Elkızı dizimizden herkese selam. Dizimiz final olmasın, olayların akışı biraz yavaşlasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizde Zeliha ve Cavidan'ın karşılaşması Cavidan'ı şaşkına uğrattı fakat Cavidan yine dört ayağının üstüne düştü. Zeliha'nın Ezo'yu tanımaması, kabullenmemesi akıllara Zeliha'nın akıl sağlığının yerinde olmadığını getirecek ve bu da en çok Cavidan'ın işine yarayacaktır. Zeliha'nın tüm suçlamalarını reddetip hastaneye kapatmak isteyecektir. Ezo da annesinin iyiliği için bunu kabul edecek ve Zeliha'yı hastaneye kapatacaklardır. Bu süre zarfında Cavidan Zeliha'yı yok etmek için uğraşacak fakat devreye komutan girecektir. Çünkü komutan tekrar Zeliha'yı kaybetmeyi göze alamayacak ve her şeyin açığa çıkması için uğraşacaktır. Analizimiz devam edecektir. Analizimize destek olmak amacıyla kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.